Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklınızdaki kişiye sizin merak ettiğiniz soruları yönelteceğim. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Sizler de abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Umarım her biri sizlere birer cevap olarak geri döner. Evet, haydi bakalım bir anahtar kartla başlayalım. 37 numara çiçekler ve armağanlar dedi. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. Evet, böyle bir hatırlatma geldi bugün de arkadaşlar. Belki doğada biraz fazla vakit geçirmek, burada dediği gibi çiçek almak, o taze çiçek kokusunu içinize çekmek size iyi gelebilir. Çiçek ekmek olabilir aynı şekilde. Bunları hatırlattı. Peki, hadi bakalım başlayalım. Aklınızdaki kişiye önce gündemini bir soralım. Bu kişi şu anda sizden uzak olduğu dönemde, iletişimsiz olduğunuz dönemde neler yapıyor? Bir söyle bakalım neler yapıyorsun? Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu kişinin hayatında böyle tabii siz de olabilirsiniz burada bahsettiği kılıç kraliçesi. Yani bir insandan bahsediyor burada, karşı cinsten biri ama tabii ki bu annesi olabilir. Bu onun hayatındaki işte biri olabilir, iş yerinde çalıştığı biri olabilir vesaire. Ama burada yoğun olarak bir üçüncü kişi etkisini verdi bana. Hem kılıç üçlüsü hem yakut kartı. Bu kişinin hayatında bir başka biri olabilir arkadaşlar. Evet, şu anda gündeminde bu var. Bu kişiyle biraz böyle araları nane limon olmuş gibi, limoni olmuş gibi. Dolayısıyla sanki bunu toparlamaya çalışıyor. Evet. Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor ama kule kartı ile birlikte gerçekten hani hiç olmadık kaoslar, hiç olmadık bir gündem meydana gelmiş. Arayı düzeltmeye çalışıyorum çünkü yoğun bir tutkum var diyor arkadaşlar. Evet, maalesef ki böyle bir durum açığa çıktı. Çok enteresan. Hemen ilk kartta kendi gündeminden ziyade böyle bir durumu verdi. Evet, burada çok sert, gerçekten bu kişiyi yola getirebilecek tarzda birinden bahsediyoruz. Çok sert bir duruşu var, çok entelektüel biri olabilir. Ama karşı tarafa dediğini yaptıran, kırmızı çizgileri olan, gerektiğinde kestirip atan biri.
Yaralandığını söylüyor burada. Ve bu durumu toparlayabilmek için bir şeyler yapmak istiyorum diyor arkadaşlar. Ama kule kartıyla birlikte bir şeyler de bitmiş olabilir. Kuvvetle muhtemel. Ve belki şunu söylüyordur aklınızdaki kişi: toparlamaya çalıştım. Çünkü arada tutku vardı. Arada belki de benim hissettiğimi düşündüğüm aşk vardı ama bunun bir aşk olduğunu da düşünmüyorum artık. Çünkü gerçekten hiçbir çabaya değmezmiş de diyor olabilir. Bakın bu şekilde bir durum da var. Peki o zaman bir soralım tam olarak bu kişiyle nasıl bir ilişkileri varmış? Evet, uyumu yakalayamadığım bir ilişki diyor arkadaşlar. Neden uyumu yakalayamadığı bir ilişki? Bakın biraz evvel söyledik. Karşısındaki insan çok sert, genelde dediği dedik olan biri. Biraz bu insanı yola getirmeye çalışan bir sert karakter gibi gözüküyor. Bu manada bu kişinin üzerinde bir baskı, bir engel durumu oluşturmuş. Bu yüzden de uyum yakalayamadık. Burada güç savaşları başladı diyor. Ki aklınızdaki kişi de bakın bir imparator olduğu için ne yapmış? Bir şeylere prim vermemiş. Yani belki başta yapabilirim demiş. Yoğun bir cinsel çekim hissetmiş olabilir. Aşk duyduğunu hissetmiş olabilir ama geldiği bu noktada dayatmalar ve baskı kurulması bu kişide bir hayal kırıklığına yol açmış. Bunu söylüyor kişiyle alakalı olarak. Evet. Peki. Sizinle ilgili durumlara bir bakalım. O halde sizinle ilgili ne düşünüyor bu insan? Sizinle ilgili duygu ve düşüncelerde neler var? Güneş kartı. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizin ona sınır çizdiğinizi düşünüyor şu anda arkadaşlar. Yani eskisi gibi olmadığınızı, mesafeli olduğunuzu, bazı konularda onu görmezden geldiğinizi, dışarıda bıraktığınızı, bunu düşünüyor ve bunun onu üzdüğünü ve belki de bunun onu yalnızlaştırıp belki de başka seçeneklere doğru yönelttiğini de söylüyor olabilir bir kısmınız için. Ve size karşı duygularında bakın yıldızları verdi. Yani sizi kazanmak istiyor aslında. Tekrar sizi kazanma niyeti var bu kişide. Çünkü çok nadir biri gibi görüyor sizi arkadaşlar. Ve dolayısıyla da başka yerlerde yaşadığı hayal kırıklığından dolayı Sizinle parlamak, sizi tekrar kazanmak niyetinde, kaybettiğinin farkında. Bu konuda kendine güvendiğini söylüyor ve onu çok etkilediğinizi düşünüyor. Çok etkiliyor beni diyor. Yani başkaları gibi değil. Dolayısıyla eskisi kadar da yakın davranmadığınızı söyler burada. Bir güneş gibi parlıyorsunuz. Yani diğer karakter gibi sert, mesafeli, dediğim dedik, onunla ego savaşlarına giren değil. Daha yumuşak, daha munis, daha sıcak, daha böyle çocuksu, masum enerjilerde görüyor sizi. Ama şu anda bunu da çektiğinizi düşünüyor. Tabii ki doğal olarak dışlandığını hissediyor kişi. Ama tekrar onu kazanmak istiyorum. Çünkü o benim gözümde bir yıldız gibi, beni çok etkiliyor ve ben onunla birlikte tekrar eski parlak günlerime dönmek istiyorum. Ya da onunla öne çıkacağımı biliyorum. Onunla parlayacağımı, onunla güzel şeyler yaşayacağımı ve güzel bir yere geleceğimi düşünüyorum diyor her anlamda. Böyle bir durum var ve sizinle buluşmak istiyor arkadaşlar. Sizinle buluşmak istiyor. Eğer bu insanla işte aynı evi paylaşıyorsanız, aynı işi ya da parasal konuları paylaşıyorsanız bu durumları iyiye götürmek istiyor. Ve bir şekilde size yardım da etmek istiyor olabilir bir kısmı. Ve çok iyi hissettirmek istiyor size. Yani adeta böyle prenses gibi hissettirmek, bütün yaptığım hataları unutturmak istiyorum diyor. Ama burada Turan karakteri aşık olmayı çok seven ve etrafında da çok aşık olan bir karakteri ifade eder. Aldatmaya meyilli bir yapısı da vardır arkadaşlar. Evet, böyle bir durum var. Peki. Sizinle ilgili neler yapabilir bu insan? Sizinle ilgili neler yapabilir? Yıldız kartını yine verdi bakın. Evet. Sizinle ilgili neler yapabilir? Evet, adımlar olacak belli ki. Ama bu çok büyük bir adım da olmayabilir bir kısmınız için. Yani onun için çok büyük adımdır ama sizin için küçük bir adım olabilir arkadaşlar. Burada bunu verdi. Bir yol tepip yanınıza gelebilir. Büyük ihtimal uzak yerlerde oturuyorsunuz ya da bir yol mesafe girdi aranıza. Burayı tepip gelebilir size. Evet, bir buluşma niyeti vardı zaten demiştik. Kalıcı olmak isteyecek sizin hayatınızda. Yani vazgeçilmez bir noktada olmak isteyecek. Size göre küçük ama kendisine göre büyük adımlar, büyük ödünler vererek, verdiğini düşünerek aradaki bağı korumaya çalışacak.
Bir kısmı arkadaşlık bağı üzerinden ilerleyebilir. Yani arkadaşça yaklaşımlarla belki hani adımlar ve gönlünüzü alma niyetinde olabilir. Zaten bir kısmınız belki de hani arkadaşlık noktasından öteye gidemediniz. Yine aynı bu şekilde devam edip aslında hayatınızda bir çapa olarak, çapa atarak kalıcı bir pozisyona gelmek durumunda olabilir arkadaşlar. Ve çünkü bu insan sizden aslında bir o kadar da emin. Yani her ne kadar eskisi gibi davranmıyor olsanız da sizden emin ya da sizden emin olmak isteyecek. Evet, sizden emin olmak isteyecek bir adımla gelebilir. Küçük bir adım, belki kendisi için büyük bir adım dediğim gibi ve sonrasında acaba gerçekten bir şeyler olabilir mi, bir şeyler düzeltilebilir mi şeklinde. Ve burada bir aşkta sadakat durumu var arkadaşlar. Aşkta sadakati aslında bu kişi arayan biri. Aslında kendisi bunu veremediği halde bunu arayan ve bunda çelişen biri. Dediğim gibi kalıcı bir bağ olsun niyetinde. Bunun için uzak bir yoldan gelebilir. Ve sürpriz olabilir yani bu. Hiç ummadığınız bir anda böyle beklenmedik bir adım gelecek gibi gözüküyor. Yani bir fırsat yaratmaya çalışacak. Sizinle buluşmak, sizinle yüz yüze gelmek, bir şeyleri net bir şekilde konuşabilmek için. Peki sizden beklentileri nedir acaba bu insanın? Ne bekliyor bu insan sizden? Bu insan sizden neler bekliyor? Kupa ikilisi. Evet, burada bir buluşma durumu olabilir. Dengeli ilerleyen bir ilişki diyor olabilir tabii ki kupa ikilisinde. Yani çok abartıya kaçmadan alma verme dengesinin böyle adım adım gittiği, aşılmadığı ve mantık ve duygu terazisinde de dengede olunan bir ilişki istiyor. Ve bunun dışında da romantizm istiyor sizinle, romantizm yaşamak. Ve seçenekleriniz çoksa bu seçenekleri değerlendirmek istiyor. Yaşam dinamiği anlamında, maddi imkanlar anlamında. Yani biraz böyle daha rahat enerjilerde birbirinizi çok fazla baskılamadığınız, çok fazla yargılamadığınız, geçmişten dolayı ya da kendi aranızdaki dinamiklerden dolayı çok fazla yargılamadığınız bir ilişki istiyor. Bunun dışında belirsizliklerin olmadığı ve gözyaşının olmadığı, yani biraz daha eğlenceli, biraz daha hayatın keyifli, motivasyonlu yanlarını elde ettiğiniz bir ilişki istiyor. Dediğim gibi abartı istemiyor arkadaşlar hiçbir konuda. Madden, manen, duygusal abartı istemiyor. Ve bakın yine burada yüz yüze gelmek niyeti var. Yani bu kişi daha çok sizinle yüz yüze geldiği, daha çok temas ettiği bir niyette bunu istiyor. Ve açık konuşmak istiyor. Yani her şeyi artık açıkça konuşmak istiyorum onunla.
Temiz hesaplaşmalar peşinde. Ama buradaki kişi maalesef gününü gün eden bir kişilik olabilir arkadaşlar. Biraz evvel de söyledik. Aşık olmayı çok seven, aldatmaya meyilli, etrafında da onu buna teşvik eden bir çevreye sahip olabilir. Yani buna da dikkat diyorum. Burada Yakut'un kartını vermiş. İçinde yoğun tensellik olan bir ilişki de bu insanın talepleri arasında gibi gözüküyor. Peki aranızdaki engeller neler diye bir sorayım bakalım. Aranızdaki engeller neler? Aranızdaki engeller. Evet, biraz evvel tabii ki o ilk etapta çıkan kişi engeli dışında bu insanın gelgitli ruh halleri olabilir. Bunu söyledi. Yani bu insanın bir tarafı ermiş kıvamında, son derece olgunken belki de yerinde ve zamanında olmayan bir olgunluk. Kimi yerde çok böyle joker enerjisiyle çocukça davranan biri olabilir. Yani nerede, ne zaman, nasıl tepki vereceğini, nasıl davranacağını bilmeyen, bunları çok karıştıran biri olabilir arkadaşlar. Ve bir kısmı için çok iş odaklı olabilir. Şu anda kariyerine, işine odaklanması gerekiyorsa, bir işkolikse mesela ya da işte kariyerde yükselme isteyen biri ise ya da işe yeni giren biri ise bunun vermiş olduğu bir sorumluluk olabilir. Bunun dışında başkalarının sorumluluğunu üstlenmek zorunda olan biri ise şu anda yine iş yeri mevzularını verdi burada. Tabii bir kısmında aileyle ilgili durumlarda olabilir. Böyle bir ortaklık, mesleki anlamda bir ilerleme, bir çaba, bir gayret. Yani farklı bir alanda alma verme durumları var bu insanda. Daha çok iş, kariyer, maddiyat gibi geldi bana. Bunlar birer engel. Ve bunun dışında da bu kişi hayal kırıklığı yaşamaktan korkan biri. Biraz böyle içten pazarlıklı biri arkadaşlar. Yani size nasıl bir karakter gösteriyor bilmiyorum ama hep böyle içten içe kuran, düşünen, içten pazarlıklı biri. Tam teslim olmuyor yani karşı tarafa. Her ne kadar güvenmiş gözükse de bir takım şüpheleri barındıran ve bu yüzden de asla tam olarak teslim olmayan biri. Ve bu biraz engel diyebilirim. Ve aynı zamanda da çıkarcı bir insan. Bu da bir engel olabilir tabii ki. Yani ilişkilerini sürekli karşılıklı çıkarlar üzerine kuruyor olabilir. İlla sizinle olması şart değil. Ya da sadece sizinle böyle olması şart değil ama genel anlamda bu kişi birinden çıkarı varsa belki de onun yanında olabilen biri. Belki şu anda sizinle bir çıkar görmediği için sizden uzak duruyor olabilir. Ya da çıkarı olduğunda gelecek olabilir mesela. Dolayısıyla çıkarcı, menfaatçi bir kişilik olması bu insanın maalesef ilişkilerini bu zemin üzerine kurmasına sebep oluyor diyebilirim. Biraz da melankolik biri, bir kısmı geçmişe takılı kalmış olabilir. Geçmiş travmalara, başarısız aşk ilişkilerine ya da geçmişte bir aşka takılı kalmış olabilir. Ve Memnuniyetsiz bir kişi aslında özündeki insan, bu insan özünde arkadaşlar çok zor tatmin olan biri. Yani ne yaparsanız yapın memnuniyet skalası çok yükseklerde olan biri. Ha diyeceksiniz ki o karşı tarafı memnun ediyor mu? İşte bu insan ona bakmıyor yani. Ben karşı tarafı memnun ediyor muyum, etmiyor muyum? Bunu düşünmeden alabildiğince ben tatmin olabiliyor muyum diyen ve bu çıtayı çok yüksek tutan, çok az şeyle tatmin olan biri gibi gözüküyor. Ve bir kısmı da kendini şu an ciddi bir ilişkiye, hatta bir evliliğe mesela hazır hissetmiyor anladığım kadarıyla. Bunlar da birer engel olarak karşımıza çıktı. Peki bu engelleri aşabilir mi bu insan? Bu engelleri aşabilir mi? Çok zor. Bu engelleri aşması vakit alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, belli bir raddeden sonra belki o kıvama gelecek ama şu an için çok zor. Çünkü şu an çok kendine yönelik yaşıyor. Çok kendine odaklı yaşıyor. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Evet, derinlerinde bir yerde kendisi de köklenmek istiyor. Sağlıklı bir ilişki, sağlam temelli bir sevgi, bunu istiyor. Fakat bunun için kendini aşması, bu biraz evvel saydığımız engelleri aşması zor gibi. Çünkü tutumumu değiştirmem gerekiyor diyor. Belki yaşam tarzımı değiştirmem gerekiyor. Çünkü kendimden ödün vermem gerekiyor belki. Ve ben bunları yapacak durumda değilim. Şu an hazır değilim diyor. Bir tarafı aynı hatalara düşmekten muzdarip. Aynı hatalara düşmek beni yoruyor. Çünkü gerçekten köklü bir ilişki ve köklü bir düzen istiyorum. Sağlam bir ilişki olsun diyor. Ama bir taraftan da bunun için çok ödün vermesi gerektiğinin farkında. En başta tutumunu değiştirmesi gerektiğinin farkında ve tutumunu değiştirmek bile bu insana şu an inanılmaz derecede zor geliyor. Yani umutsuz vaka <laughs> diyeceğim yani arkadaşlar. Peki siz nasıl davranmalısınız? Siz ne yapmalısınız? Evet, bak direkt İmparatoriçe kartını verdi. Kendi ağırlığınızın farkında olun. Kendi auranızın, kendi güzelliğinizin farkında olun ve bazı sınırlarınızı bu insana çok net bir şekilde çizin arkadaşlar. Ve hak etmeyen hiçbir insana asla kendi güzelliğinizi, kendi fikirlerinizi, kendi duygularınızı açmayın. Yardım eli uzatmayın. Ve manevi anlamda da o insanın yanında olmayın. Bakın burada çok net bir şekilde çıktı. Gerekirse bazı konuları askıya alın, bazı konular hakkında bakış açınızı değiştirin. Ama kendinizden ödün vermeyin. Yani sizin biraz ilişkilere bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ki hayatınızda başarı kazanmanız için.
Çok aceleci bir yapınız varsa biraz daha ağırdan alabilirsiniz. Kendinizi verimli hale getirmeye çalışın. Hem ruhen hem maddi anlamda zenginliğinizi ortaya koyun. Güzel projeler olur, işlerle ilgili olur, ticaret olur, mesleki gelişim ve yatırım olur. Bunlar çok önemli. Bu şekilde olursa ufukta yeni bir aşk gelebileceği gözüküyor burada arkadaşlar. Ve gerçekten sizi sahiplenen, ilişkiyi sahiplenen, dürüst biri ile tutkulu bir ilişki yaşayabilirsiniz. Güçlü bir ilişki yaşayabilirsiniz. Yeter ki buradaki bu söylediğimiz kavramlara dikkat ettiğiniz takdirde. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii çok toz pembe bir tablo çizmek isterdim ama her zaman burada ne çıkıyorsa onları size aktarmak zorundayım. Bugün de bunlar çıktı. Böyle bir hikaye çıktı. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Evet. Değneklerin padişahı geldi. Bugün sizin için Rumi'nin mesajı diyor ki amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Yani burada aslında sonda ne demiştik? Bu tarz saydığım şeyleri yaparsan sonunda güzel bir aşk seni bekliyor. Gerçekten seni sahiplenen, seni seven, tutkulu ve güçlü bir ilişki yaşayabilirsin diyordu. Yani oraya ulaştığında bunu kutla, tadına var. Önemli olan süreç kadar sonuca ulaştığında da onun keyfini ve hazzını alman. Dolayısıyla bunun üzerinde durdu. Bir de soru sorun arkadaşlar ya da bir niyet tutun. Bir yanıt seçeyim sizin için. Evet, şöyle geldi. Kaderinde dönüm noktan. Kaderinde dönüm noktan. Tabii bu cevabı sorunuza göre güncelleyin. Kendinize göre yorumlayın arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Gelmeyi unutmayınız lütfen.